Evet, gece sürüşünden ziyade şu an arabanın hani yol tutuşu, direksiyon hissiyatı ve özellikle süspansiyon konusunda bizim eski araçlara nazaran ne kadar fark var biraz da onu anlamaya çalışıyorum. Birkaç gündür kullanıyorum bu arabayı. Ya evet, bir fark var ama bariz böyle muhteşem bir süspansiyon farkı mıdır derseniz hayır değil. Tabii ki bizimkilere göre daha iyi ama diğer böyle muadilleriyle hani böyle internette güzel güzel videolar var ya, böyle bardak testleri falan yapıyorlar. Yok, o kadar değil ama tabii ki bizim arabayla karşılaştırdığınızda çok daha az zıplatıyor, çok daha az sarsıyor araba. Buradan bence gayet iyi olmuş. Keza arabanın ses geçirgenliği konusunu da bayağı bir güncellemişler. Özellikle ben kendi arabamda şu yolları ben her gün gittiğim için bayağı hakimim. Bayağı ses alıyorum yani kendi arabamda alıyorum. Bu arabada aksine hiç almıyorum yani hiç almıyorum denecek kadar güzel bir yalıtım var şu an bu arabada. Evet, otomatik zaten adaptif farlarımız hemen girdi. Karşıdan gelen aracı görünce kesti. Adaptif farlar gayet güzel çalışıyor. Bu arada eğer yanlış okumadıysam, yanlış araştırmadıysam ki eğer yanlışım varsa lütfen yorumlarda beni düzeltin. Bu arabanın farı bizimkilere göre nasıl diyeyim daha alt bir kalite ya da daha doğru tabir etmek gerekirse sanki bizim 2023 model long range'lere kıyasla bu arabanın farında daha az led var. Zaten bir fark da şey vardır. Eski kasa kullananlar bilir. Özellikle light show yaptığınızda düz bir duvara doğru light show yaptığınızda Tesla yazar. Çünkü farların o içinde Tesla yazdığı için pikselleri oradan kesiyor ve sadece Tesla'yı ekrana ya da duvara yansıtacak kadar veriyor. Bu arabada mesela öyle bir şey yok. Bu arabada duvarlara Tesla yazamıyorsunuz light show kısmında. Şuradan mesela bakın şu an kısalarımla gidiyorum. Aydınlattım ve gayet de hop karşıdaki arabayı gördü. Hemen kesti. Arabanın yol tutuşu arkadan itişli olmasına rağmen gayet tutuyor. Yani şöyle gaza veriyorum at yani öyle hemen kendini deli gibi sallamıyor. Tabii şu an şarjımızın da %38 olduğunu varsayarsak bir anda köklesem bile öyle deli gibi şey yapmıyor ki zaten tek motorlu bir araba bu. Tekrar kısaları aldım. Öndeki arkadaş bizi görsün diye. Bu arada arabayı otomatik fardan normal fara geçirmek için tek yapmanız gereken şuradaki direksiyondaki far tuşuna bir kere basılı tutmak. Şu arabalar gelsin, ben tekrar otomatik fara geçeceğim. Geçemedim. Şimdi geçerim herhalde.
Bakayım, basılı tuttum. Aynen. Soldaki far tuşuna basılı tuttuğunuzda otomatik fara geçiyor araba. Bu arada yine sizlere göstermek istediğim bir şey var. Bunu sanırım söylemeyi unuttum. Klima modunda bir de şöyle bir şey geldi. Bakın şurada bir tuşumuz var. Bu vantilatör efekti diyorum ben buna. Tesla buna salınım diyor. Aslında bakın şurada animasyondan da göreceksiniz. Benim şu an bana gelen havalandırma sağa sola doğru bana bir salınım efekti yapıyor. Bu da sürekli yüzünüze üstünüze soğuk hava gelip sizi hasta etmekten ya da rahatsız etmekten alıkoyuyor. Daha konforlu bir sürüş sağlıyor aslında. Bakın şu an saatte 100 kilometre hızla gidiyorum. Arabanın içine giren ses benimkine nazaran çok daha az. Gerçi beni en çok genelde 140'ın üstünde rahatsız ediyordu bu ses. Şimdi şöyle bir sola atalım kendimizi. Bakalım aynı ses gelecek mi? Şu abi bir geçsin, uçarak geliyor. Gelir tabii. Evet, yani şu an gayet gidiyorum. Ve inanın bana çok samimiyim. Şu hızlarda benim arabamla gitsem içeri deli gibi bir rüzgar sesi geliyordu. Burada da bu rüzgar sesini hissediyorum bu arada ama benimki kadar fazla hissetmiyorum. Yine aynı şeyi söylüyorsun diyeceksin ama şu an tekrar kendimi de doğrulamış oluyorum. Kesinlikle arabanın yalıtımı çok daha iyi olmuş arkadaşlar. Şöyle biraz yavaşlayalım. Sağımıza solumuza bakalım ve arabamızı otopilota alalım. Bakalım nasıl gidiyor. Otopilotta da yapacağınız bir şey yok işte. Dediğim gibi sağdaki döner joystick'e basılı tuttuğunuzda otomatikman otopilot başlıyor. Anladığım ve çözemediğim birkaç kişiye sordum. Onlar da olmadığını söyledi. Ya bunda şey yok arkadaşlar. Adaptif hız yok. Mesela bir test edelim. Şunu yaptım mesela. Abi yok max, yani hız sabitleme niye yok, o işi anlamıyorum ya. Ben mi bulamıyorum? Ben bu arabada hız sabitlemeyi bulamadım. Eğer arabada hız sabitlemenin nasıl olduğunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Ya ben bulamıyorsam muhtemelen başkaları da bulamıyordur. Şimdi baksana abi, şimdi ben bunu gayet tekrar geldim. 120'ye aldım. Öndeki kamyonu gördüğü için şu an adaptif farları bakın onları böyle açıyor, böyle bir V gibi yaptı. Yine de kolumuz burada olsun. Öndeki kamyonu beğenmedim ben. Arkamızdan da gelen var mı yok mu bilmiyorum. Şu an halen araba kullansa da benim elim direksiyonda. Tamam, bırakabiliriz. Ama dikkat ettiniz mi? Araba kamyonu görünce biraz sola attı kendisini.
Koltuk soğutma yalnız arkadaşlar, sırt soğutma iyi geliyor. Özellikle gece zamanında bence bunu fullde kullanmak o kadar iyi olmayabilir. Şu salınımı kapatayım. Şey düşükte kalsın. Yalnız bu arada eğer halen elektrikli araba almamış ve arayış içinde olanlar varsa ya da almış ve diğer arabaları merak edenler varsa arkadaşlar ya 13-14 Eylül ya 14-15 Eylül hafta sonuna gelen tarihlerde Tuzla Otodrom'da elektrikli araba haftası var. Çoğu marka oraya gelip arabalarını sergileyecekler. Eğer o hafta sonuna bir plan yapmadıysanız, ki daha da nereden baksanız 1,5 ay var ya da bir ay var. O zamana bir plan yapıp ailenizle ya da kendiniz gelip elektrikli arabaları görebilir. Oradaki marka temsilcilerine aklınızdaki soruları sorabilirsiniz. Sadece bununla da kalmayıp neredeyse oraya gelen bütün elektrikli arabaların test sürüşlerini yapabilirsiniz. Ben geçen sene katıldım, gayet keyifliydi. Yani çok da güzel bir parkur var. Zaten yarış pistine geliyorsunuz. Önce bir 0-100 yapıyorsunuz. Arabanın işte gücünü, kuvvetini görüyorsunuz. Ondan sonra belli bir hızda gayet bütün pisti size gezdiriyorlar. Bayağı keyifli oluyor. Ben geçen sene Kia EV9'a binmiştim, Mini'ye binmiştim. Bayağı arabaya binmiştim ama o zamanlar daha bu kadar bu video çekim işlerinde uzman değildim. Onların videosunu çıkartamamıştım. İnşallah nasip olursa bu sene onlarla ilgili de işte elektrikli araba fuarı başlıklı bir video yapıp sizlerle paylaşmayı ümit ediyorum. 2 gün boyunca ben orada olacağım. Biliyorsunuz bizim Tesla Motors Club Türkiye diye bir Telegram kanalımız var. Biz orada geçen sene de Fan Club olarak bir stand açmıştık. Yine yolu düşenler olursa beklerim, muhabbet ederiz, çay içeriz, kahve içeriz. Vallahi otoyolda gidiyoruz işte böyle, araba kendi kendine götürüyor. Bunu bir sonraki videoda ben kendi arabamla Enhanced Autopilot'ta yapacağım. Sanırım artık Enhanced demeyi de öğrendim arkadaşlar. Geçen sefer Enchanted mı ne bir şeyler demişim. Uyardılar sağ olsunlar. Oluyor arada ya. İnsanlık hali. Evet, 1,5 kilometre sonra dönüyoruz. Şuna şöyle bir kere bastık. Dönüşte bir yerde duracağım. Şu arabanın bir ayarlarıyla oynayacağım. Bakayım, ben otopilot değil de sadece adaptif hız yapmak istiyorum. Ona niye izin vermiyor? Vermesi lazım ya. Vermemesi çok saçma olmaz mı sizce de?
Ha, arabanın frenlerine de bakalım. Yalan söylemeyeyim, ilk birkaç gün frenleri kullandığımda bir sıkıntılar var gibi hissetmiştim. Şu an tekrar bakacağım ona. Yani yüksek hızda giderken yok gibi de. Arkamda insan var mı? Bakayım, yok. Yok. Yani şu an gayet frene bastığımda fren hissiyatını bana veriyor. Peki size ne demek istiyordum ben? Tekrar şuradan bir ayna bakayım. Arkada bir şey yok. Yok abi, gayet şey. Şimdi şöyle, ben özellikle kısa mesafelerde bu arabayı kullandığımda, şuradan çıkıyormuşum bu arada. Nasıl anlatayım size? Arabayı kullananlar anlayacaktır beni. Frene bastığınızda böyle havalı fren gibi ya da bir hidrolik pres gibi bir his oluyor değil mi ayağınızda? Bu özellikle kısa mesafe kullandığımda, işte bakkala gidip işte markete gittiğimde, çarşıya gittiğimde 3-4 kere başıma geldi. Bu o hidrolik hissini alamadım. Böyle araba böyle çok sert bir şey yaptı. Fren çok sert bir his verdi bana. Yani sanki böyle bir takozu tahtaya vuruyormuşum gibi ve arabanın yavaş durduğunu hissettim. Buradan şunu demeye getiriyorum. Yani insanların frenle ilgili bu kadar söylemesinin belki de, ya belki de değil, anladığım kadarıyla yaşayan da olarak bir problem olduğunu düşünüyorum. Ama bu fren hidroliği sıvısının az olmasından dolayı mı kaynaklanıyor, yoksa ben kelebek etkisi kendimi mi kandırıyorum bilmiyorum ama bakın işte şu an gidiyorum ve frene de basıyorum yani ve gayet araba duruyor yani, hani o fren hissiyatını bana veriyor. Ama dediğim gibi özellikle şehir içinde işte bu kısa mesafelerde frene bastığımda o hidrolik hissini bana vermiyor. Aksine böyle tak tak diye böyle bir sanki freni bir şeye çarpıyormuşum da araba o yüzden tam fren yapmıyormuş gibi bir his veriyor bana. Öyle durumda da daha da köklüyorum. O zaman duruyor araba. Buradan da dediğim gibi şunu çıkartıyorum. O zaman ya bu hidrolik sıvısından dolayı belki olabilir. Dediğim gibi bunu ben bilemem. Ama arabanın bazen bu hidrolik pres hissini verip bazen vermemesinin bir hikayesi var, çözemedim. Bunu eğer benim gibi hissedenler varsa, yaşayanlar varsa, yani frene bastığında arabadaki o basıncı hissetmiyorsanız mutlaka bir servis kaydı açın. Allah korusun, ne olur ne olmaz bir görsünler. Şimdi bana diyeceksiniz ya işte bak Selim gördün mü sen de yaşamışsın falan, işte Tesla'larda kronik sorun var falan. Yok abi, Tesla'da o iş öyle olmuyor. Nasıl oluyor ben size anlatayım. Evet, diyelim ki onlar söylese de söylemese de frenle ilgili diyelim bir problem var. Bu neydi işte? Fren hidroliği sıvısı az uyarısı veriyordu değil mi?
Fren hidroliği sıvısının az olduğunu da düşünelim. Burada da bir problem yok. Ama bu bütün arabalar böyle gelecek anlamına gelmiyor. Tesla fabrika çünkü bir problemden birkaç tane case açıldığında mühendisler hemen ya bir sorundan sürekli insanlar bize servis kaydı açıyor. Neymiş şunu inceleyelim diye bakıyorlar ve düzeltmeleri gereken bir şey varsa düzeltiyorlar. Ondan sonraki partideki arabalarda problemsiz çıkıyor. Yani bu videoyu izleyip de arabasını işte bir hafta önce alan ya da 5 Eylül'deki envanterden sonra alacak olan insanlar arabam durmuyor bilmem ne gibi evham yapmasınlar. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şeyler belli. Bastığınızda, frene bastığınızda o hidrolik pres hissini alıyorsanız bence problem yok. Ama baktınız ki almıyorsunuz. Yine bir arkamıza bakalım şuradan. Yanlış yere bastım. Baktınız ki almıyorsunuz. Yok, gayet duruyor abi araba. Şu an benim arkamda hiç araba yok arkadaşlar. Saatte 70'te giderken frene basacağım. Yok, gayet araba duruyor yani. Durmada kalkmada problem yok ama uzun yolda dediğim gibi yüksek hızlardan bahsediyorum. Bunu kısa mesafelerde lütfen siz de deneyin ve bir problem yaşamıyorsanız, umarım da yaşamazsınız, bir sıkıntı yok. Evet, park alanına geldik. Şurada elektrikli araba şarj yerlerine çekeyim bari arabayı. Bu arada daha önce bir shorts'ta göstermiştim. Tekrar göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu arabalarda bir park planı freni var, tamam mı? Yani arabayı niye olmadı? Heh, tamam. Arabayı parka aldık. Bakın zaten yukarıda park, reverse, nötr ve drive var. Ama bir de el freni var arkadaşlar. Bakın. Dur şimdi geriye gitti de. Şuna şöyle basılı tuttuğunuzda bakın şurada kırmızı park yandı. Gördünüz mü? Bu handbrake demek. Yani el freni demek. Bununla diğer park arasında ne fark var? Bir tanesi bizim arabanın motorunu kilitliyor. Normal P olan, yani dönüp tekerlekleri döndürmeyi. Diğeri ise şu kırmızı olan arabanın fren balatalarını sıkıştırıyor. Yani arabanın dört tekerini de sıkıştırıyor. Bir tanesi mekanik, bir tanesi nasıl diyeyim, motorik. Hani artık onu siz anlayın. Bunu yaparaktan ne derler, arabayı şu an 4, yani el freni çekmiş oldum. Bu size nerede lazım bu arada? Özellikle çok dik yerlerdeyseniz arabayı ekstradan bir güvenlik olaraktan dediğim gibi park şeyine basılı tutaraktan el freni aktif edebilirsiniz. Şimdi gelelim şu kontrollere, dinamiklere. Ben bu arabayı aldığımda direksiyon sertliği yumuşaktı. Ya bu kadar mı yumuşak olur? Parmakla dönüyordu. Bana biraz fazla yumuşak geldi. O yüzden serti aldım şeyi. Şuradan nereye bakabilirim? Otopilota bakayım. Hız sınırı offset yüzde. Ha, şurada trafiğe duyarlılığı alırsam bunu bir şeyde deneyeceğim.
Aynen, şimdi hikaye şu. Eğer doğru anladıysam bunu birazdan yolda sizlerle deneyeceğiz. Ben bu otopilotu trafiğe duyarlı seyir kontrolünü alırsam arkadaşlar hızımı sabitleyebiliyorum. Ama ben bunu otomatik direksiyona aldığım zaman orada yapamıyorum. Bana göre çok saçma. Niye bunu böyle yapmışlar? İnanın anlamadım. Ama şimdi bunu deneyebiliriz. Mesela bakın ekranda şu an tekrar görüyorsunuz. Geri vitesi etkinleştirmek için frene dokun diyor. Frene dokundum ve araba kendisini geri vitese aldı. Şuradan bir dönelim. Şimdi ileri gideceğim. Bakın hop drive aldı. Ve ben buradan, ama bir dakika, benim tekrar bir geriye alayım. Şurada bir durayım. Ama benim bunu bir parka almam lazım. Neden? Çünkü şeyi test edeceğiz sizlerle. Otopilot trafiğe duyarlı hız sınırı tamamdır. Şu an otopilotumuzu deaktif ettik. Artık şu açıda idare edin. Biraz görüntü olsun diye çekiyorum. Bizim burada odaklanacağımız yer şu ekran olacak. Ben bakalım. Aynen bakın şu an ben bunu yapabildim. Bütün komut şeyde, yani 33'e sabitledim. Adaptif hızı böyle sabitliyormuşuz demek ki. Peki ben abi bunu bastım, iptal etti. Basılı tuttum. 50'ye sabitledim. Ben otopilotu almak istiyorsam her seferinde şeyle mi uğraşacağım? İnanılmaz saçma değil mi ya? Ben anlamadım bu hikaye. Böyle iş mi olur abi? Velev ki ben otopilottan çıkmak istiyorum. Yani bir yan otopilot kullanmak istiyorum, bir yan kullanmak istemiyorum. Niye her seferinde ben arabayı durdurayım? İnanılmaz. Kapattım. Şu an 140'a aldı. Buradan ayarımı yapabiliyorum. Abi nasıl olacak bu iş? Olayı gördünüz. Demek ki ben dinamiklerden, yani şuradan. Peki ben yol içinde bunu değiştirebiliyor muyum? Ona bakalım. Pardon, dinamiklerden değil, özür dilerim. Otopilottan. Ben otomatik direksiyonu almak istediğimde alamıyorum. İlla arabayı önce park konumuna getirmem gerekecek de ben bunu şahsen sevmedim. Çok hoşuma gitmedi. Hatta hiç hoşuma gitmedi. Çünkü çok mantıksız geliyor. Bizim arabalarda nasıldı? Bizim bu sağ tarafta direksiyonun vites kolumuz vardı. Bir kere yaparsan ya da unuttuk bir mi iki mi neyse işte bir kere yaparsan adaptif hızı alıyordu. İki kere yaparsan otopilotu alıyordu. Ya da iki yaparsan adaptifti, üç yaparsan otopilottu. Sen niye benim bu özgürlüğümü elimden aldın ki şu an?
Hiç mantıklı gelmedi ya. Yani nasıl, niye böyle yaptıklarını inanın anlamadım. Ya diyor ki ya bunu kullanacaksın ya bunu kullanacaksın. Hayır, kullanmak istemiyorum. Ben istediğim zaman istediğimi kullanmak istiyorum. Niye böyle saçma bir uygulama yapmışlar? İnanın anlamadım. Şeyi merak ediyorum. Acaba yine ben mi yanlış bir şey yapıyorum? Eğer varsa bununla ilgili ekstra bilginiz lütfen yorumlara yazın. Orada bakalım bu olaya. Hani niye böyle olduğunu, ama şu an görünen köye göre çok saçma bir köydeyiz ya. Ben şimdi burada tamam aldım arabamı adaptif hıza. Ah mis gibi. Buradan hızımı indirebiliyorum, arttırabiliyorum. Okey. Rahat rahat kendim işte sinyalimi veriyorum, şeyi değiştirebiliyorum. Okey. Ama ben diyorum ki abi sen şurada şey git. Bak adam önüme kırdı. Gerçi onu yapar da. Sen şurada şeridinde git. Beni rahatsız etme. Ben arada bir tutayım. Yapamıyorum. Olmadı. Bu olmadı. Bu çok saçma geldi şimdi. Acaba nasıl mantıklı bir açıklaması var?
A few moments later.
Şimdi arabanın size bir de kapı tokluğu sesini göstereyim. Bunu tekrar yapacağım. Bunu nasıl yapalım? Şuradan şöyle bir bizi görün. Evet, beni alıyoruz herhalde şöyle. Şimdi bakın arabanın kapı tokluğu sesi. Bayağı tok geliyor. Şimdi gelin bunun aynısını bir de benim arabada deneyelim. Nasıl olacak? Hep beraber bir görelim. Şurada şunu şöyle yere koyacağım. Beni herhalde görürsün burada. Şimdi bakın. Tekrar yapıyorum ki aradaki farkı görün. Görmüş olduğunuz gibi bizim kapılar yeni arabaya kıyasla hiç tok değil. Onun dışında bu arabalarla ilgili size aslında gösterebileceğim daha fazla bir şey yok.